Değerli meclis üyeleri, değerli basın, daire müdürü arkadaşlarımız, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, ilçe yöneticileri, Temmuz ayı meclisimizi açıyorum. Çoğunluğumuz vardır. Hepiniz hoş geldiniz. Kararlı Başkan'a da hoş geldin diyorum. Evet arkadaşlar, 18 gündemimiz var bugün. İki gelen evrakımız var. Sanırım bu iki gelen evrak da gruplara ulaştı. İnceleme şansları var. O iki gelen evrakı da gündeme almamız gerekiyor. Ayrıca dört arkadaşımızın, dört değil mi Sibel? Dört arkadaşımızın mazeret dilekçesi var. Ben bu iki gelen evrakı ve dört mazeret dilekçesini bir gündem yapmak üzere ilave üç gündemli olarak gündemi belirlemek üzere oylarınıza sunuyorum. İki gelen evrak, bir de mazeret dilekçesi olmak üzere 21 gündeme çıkarılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle gündemimiz 21'e çıkmıştır. Değerli arkadaşlarım, gündeme geçmeden önce biliyorsunuz bugün Ramazan ayı münasebetiyle meclisimizi gündüz topluyoruz. Öncelikle hepinizin Ramazanı mübarek olsun. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayı hem Bandırmamıza, ülkemize, tüm İslam alemine hayırlara vesile olsun. Özüne uygun olarak idrak etmeyi Allah nasip etsin. Bu vesileyle toplantıyı açtık. Ben gündeme geçmeden önce 3 aylık bir değerlendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlarımız tabii zaman zaman basında da okuyoruz. Sokakta da karşılaşıyoruz. 3 ayda ne yaptınız? Diyebilirler. Kısaca, bilmiyorum biraz kısa olur mu bilmiyorum ama elimden geldiğince kısa tutmaya çalışarak sizlere şöyle 3 aylık bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, 3 Nisan'da göreve başladık.
Bugün 3 Temmuz. Yani tamı tamına 3 ayı doldurmuş olduk. Dolayısıyla hepinizin bildiği gibi seçimden yeni çıkan bir belediyenin yoğun bir ziyaretçi trafiği olur. Biz de 750 kişiye varan katılımlar oldu günlük. Dolayısıyla çok sayıda Bandırmalı yurttaşımızı onların tebrik ziyaretlerini kabul ettik. Birlikte olduk, tabii bundan büyük mutluluk duyduk. Onların bizi ziyaret etmesinden ve belediyemizde buluşmaktan büyük mutluluk duyduk. Kısa kısa ben geçmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz yasa da çıkmıştı ama bu mecliste de biz hep birlikte oy birliğiyle yol ve kaldırım harcamalarına alınan katkı paylarına son verdik. Bu 3 ay süresi içinde bizim halkımızla aramıza duvar örmeyeceğimizi söylemiştik. Koşullar el verdikçe cemiyetlere, açılışlara, mevlütlere, törenlere katılacağız demiştik. İyi ve kötü günlerinde yanlarında olacağız demiştik. Bunları devam ettirdik. Büyükşehir olmamızdan kaynaklanan iki beldemiz bize katıldı biliyorsunuz. Aksakal ve Edincik. Hizmetlerin aksamadan yürümesi gerekiyordu. Dolayısıyla her iki beldemizde de daire müdürlerimize giderek birer toplantılar gerçekleştirdik. Orada sorumlu arkadaşlar belirledik. Onların sorunlarını ele aldık ve daha önce yürüyen hizmetlerin aksamadan yürümesi için önlemleri aldık, yetkilendirdik ve aynı hizmetler bugün de devam ediyor. Yani Aksakal'ımızda da Edincimizde büyük bir sorun şu anda gözükmüyor. İlave tabii hem Aksakal'ımızda hem köylerimizde çöp toplamalarına başladık. Yeni konteynerler ilave ettik. Ufak tefek yol tamiratları yapmaya başladık. İlaçlamaları yapmaya devam ettik. Yani Aksakal'ımızda ve Edincimizde de o günden bu tarafa ulaşım hizmetleri büyükşehire geçmiş olmasına rağmen mazotlarını verdik, elektrik giderlerini ödedik ve hizmetlerin aksamadan bugüne kadar devam etmesini sağladık. Değerli arkadaşlarım, Büyükşehir'de biz ilçe belediyesi olarak diyalog içinde olmak istedik ve beraber davranmak istiyoruz. Edip Bey'in makamını da ziyaret ettik müdürlerimizle beraber. Büyükşehir Meclis toplantılarında birlikte olduk. Dolayısıyla biz ilçe belediyesi olarak, onlar Büyükşehir Belediyesi olarak buradan katılan meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte de Birlikte bir şeyler üretmeye çalıştık ve komisyonlarda görev aldık. O komisyonlarda çalışmaya devam ediyoruz. Sorunlarımız yok mu? Var. Onları da en son gündem olarak sizlerin bilgilerine sunmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, çalışanlarımızla sözleşme yaptık biliyorsunuz. Daha önce işçilerimizle yapmıştık. O hayata geçti bizim dönemimizde. İlave kazanımlar sağladık işçilerimize. Yine memurlarımızla da sözleşmemizi yaparak onların da daha iyi koşullarda geçmiş yıllardan kaynaklanan kayıpları da giderilerek memnun bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Değerli arkadaşlarım, kent otomasyon sistemini kurma çalışmaları başlattık. Komisyona katılan arkadaşlarımız bilirler, daha iyi bir Bandırma için gerekli olan her türlü teknolojik donanıma açık olmalıyız. Bu yüzden bilgi ve teknoloji çağındayız ve belediyecilikte bu teknolojilerden faydalanmamız gerekiyor artık. Bunu kısa sürede hayata geçirdiğimizde kent otomasyon sistemini vatandaşlarımız imar durumlarını da internetten alabilecekler, cep telefonlarıyla öğrenebilecekler ve diğer tüm bilgi sistemine de belediyemiz aracılığıyla ulaşabilecekler. Bunu da en kısa sürede hayata geçireceğiz. O çalışmaları başlattık. Bundan bilginiz olsun. Değerli arkadaşlarım, Büyükşehir Yasası gereği Su Kanalizasyon Müdürlüğü Balıkesir Büyükşehir'e geçtiği için biliyorsunuz bizim Gönen Su Projesi'nden kaynaklanan hazineye borçlarımız vardı. Dolayısıyla bu borçlar da Su Kanalizasyon Müdürlüğü'nün alacakları ve borçlarıyla birlikte oraya geçtiği için bizim de çok uzun bir haciz listemiz vardı. Yani belediye mülklerinin, bakın içinde bulunduğumuz belediye binası, karşıdaki otel binası, cin çukuru, tekel binalarının yerleri, hal binası, eski belediye binası, eski iskele binası gibi aklınıza gelen işte şuradaki eski itfaiyenin yeri gibi belediyenin ne kadar gayrimenkul varsa hepsi hacizliydi. Hazine tarafından hacizedilmişti. Biz bu çerçevede bu girişimlerde bulunarak şu anda tüm hacizleri kaldırdık. En son bu hacizleri kaldırmak için vergi dairesinde görüşmeler yaptığımızda bize sahil bandındaki kültür evimizden dolayı 300 bin liralık borcumuz olduğunu söylediler. Bunun ödenmeden hacizlerin kalkmayacağını söylediler. Biz de o bina kalsın hacizli, diğerlerini kaldırın dedik ama maalesef bunu başaramadık yine. Ya tamamını ödeyeceksiniz, öyle kaldıracağız ya da hiç kaldırmıyoruz dediler. Dolayısıyla biz de o parayı ödedik. Şu anda Bandırma Belediyesi'nin hacizli hiçbir mülkü yok. Bunu da gerçekleştirmiş olduk. Yani oradan kaynaklanan eşli misilleri de hazineye ödemiş olduk. Bilginiz olsun. Değerli arkadaşlarım, tabii vatandaşlarımıza sunduğumuz, halkımıza sunduğumuz çok önemli projelerimiz var. Bunların birincisi Pazar yeri projesi. Ben sokakta da duyuyorum, vatandaşlarımız da soruyorlar. Ya ne oldu bu pazar yeri olmayacak mı? Ya da Büyükşehir mi engel oluyor yoksa? Galiba siz bunu yapamayacakmışsınız, Büyükşehir size yaptırmayacakmış gibi söylemlerle karşılaşıyoruz. Ama şu ana kadar teknik arkadaşlarımız, belediyedeki teknik arkadaşlarımız, ilave dışarıdan arkadaşlarımız, meclis üyelerimiz insanüstü bir gayret sarf ederek tekel binasıyla ilgili şartnameleri hazırladılar. Birkaç kez proje çizen firmayla gitti geldi, tekrar gözden geçirildi, detaylar çalışıldı ve son aşamaya gelindi, artık ihale birimine teslim edildi evraklar. Yani artık bundan sonra ihale süreçleri başlayacak, günler alınacak ve inşallah Bandırma'nın uzun yıllardır beklediği modern kapalı pazar yerine önümüzdeki 2-2,5 ay içinde, yani bu ihale süreçleri, kesinleşme süreçleri, yer teslim süreçleri başlayarak hayata geçirmeye başlayacağız. Hep beraber de bunu takip edeceğiz, arkasında olacağız. Diğer projelerimizle ilgili arkadaşlar, biz tabii projeler çok önemli, büyük projeler ve maliyeti yüksek projeler. Bunları hayata geçirebilmek için yeni kaynaklara ihtiyaç duyuyoruz. Bu açıdan AB fonlarından yararlanmak istiyoruz. Bu konuda